Abi sigaraya zam geldi. Bırakmayı düşünüyor musun?
Yok vallahi keşke 100 lira olsaydı. İçiyoruz. Daha da tatlı oluyor.
Kesinlikle bırakmıyorum. Tayyip Erdoğan'ın inatına tütün içiyorum.
Kesinlikle hayır.
Ne yapacaksın abi?
Devamlı içeceğim. Nefes aldıkça da içeceğim. Yetti artık ya.
Yok vallahi.
Ne yapacaksın?
O beni bıraktı zaten. O beni bıraktı. Ben onu bırakmadım ama.
Yok.
Sigarayı da ama kimse içmezse daha iyidir.
Valla ben düşünüyorum ama benim elimize bir şey gelmez ki. Ben de düşünüyorum ama gelmeyecek. Ben istemiyorum. İstiyorum. Ben bunu alıyorum 43 lira.
Oy veren düşünsün. Biz vermemişiz, düşünmüyoruz da.
Abi vallahi içmeye devam.
Ölene kadar.
Ölene kadar abi.
Ne yapacaksınız?
Abi bir şey yapmayacağız. Böyle bekliyoruz artık. Müstakbel devletimizin <laughs> imkanların sunduğu şeyler bunlar abi, ne yapalım? Abi bırakmıyorum. 100 de olsa içeceğim. Madem böyle, biz de böyle abi.
1000 lira da olsa içeriz.
Vallahi bırakmayı düşünüyoruz ama işte bırakamıyoruz. Ne yapalım?
Sigaraya zam geldi. Ya bu ülkede ne kadar çok bir şey pahalansa o kadar millet tercih ediyor. Niye bırakalım? Zehirlenelim, ölelim. Zaten öldürecekler bizi.
Yok ola bırakalım. Yani kaçak içeceğiz ya da tütün içeceğiz. Nereye kadar?